Sıfır atık meselesi Türkiye için son derece önemli. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan himayelerinde ilerliyor. Doğrusunu isterseniz bir hayli de yol kat edildi. Hatta artık otuz Mart Dünya Sıfır Atık Günü oldu. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul edildi. Peki Türkiye çok fazla mesafe kat etti dedik. Neler yapıldı bugüne kadar? Ee, nasıl hayatımıza sıfır atığı entegre ediyoruz? Detaylar haberimizde.
Dünyadaki kaynakları sınırsızca, sorumsuzca tüketecek bir durumda değiliz.
Daha yaşanılabilir bir dünya bırakmak, tüm güzellikleriyle yeşille maviyi gelecek nesillere aktarmak. Türkiye'nin sıfır atık hareketi küreselleşti.
Sıfır Atık Mavi projemizi bir seferberlik anlayışıyla başlattık.
Proje Emine Erdoğan'ın girişimleriyle gerçekleşti. Birleşmiş Milletler otuz Mart'ı Dünya Sıfır Atık Günü olarak ilan etti.
Ülke yöneticilerinin ki bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Sayın Emine Erdoğan'ın liderliğiyle, öncülük etmesiyle gerçekleşmiş bir olaydan bahsediyoruz. Bu son derece önemli.
Projenin ilk adımı iki bin on dokuz yılında plastik poşet kullanımının azaltılmasıyla başladı. Torbalar, çantalar, fileler çıktı ortaya.
Çevreyi korumak için gerçekten sıfır atık e, önemsiyoruz yani.
Marketlerdeki ücretli poşet uygulamasında üç yıl aşkın süre geride kaldı. Bu dönemde poşet kullanımı yüzde altmış beş oranında azaldı. Çevre kirliliğinin azalmasının yanı sıra dört milyar liraya yakın da tasarruf sağlandı.
Kendimiz file, file örüp bu filelerle alışverişimizi yapıyoruz. Gelecekte çocuklarımıza daha iyi bir, daha temiz bir dünya bırakmak için.
Ardından yerel yönetimler.
Beyoğlu Belediyesi birinci sınıf atık getirme merkezinde bu yıl yüz yirmi dokuz bin ton atık geri dönüştürüldü.
Özellikle biz yağ konusunda ev arkadaşımla birlikte çok dikkat ediyoruz. Yağlarımızı çöpe atmak yerine geri dönüşüme veriyoruz.
Dönüştürülen atıklarla daha güzel yarınlar için adımlar atılıyor.
Kaynağında vatandaşlarımız gittiği zaman kağıt, plastik metallerini mavi konteynerine, geri dönüşemeyen atıklarını da gri konteynere atarak ve tekstil atıklarını da yeşil kumbaramız var. Bunları attığı takdirde geri dönüşlenebilir atığı topluyoruz.
Vatandaşlar Beyoğlu Atık Merkezi'ne getirdikleri atıklar karşılığında kartlarına yüklenen paralarla bütün Beyoğlu marketlerinde alışverişlerini yapabiliyor.
Solucan gübresi projesiyle dünyanın en verimli gübrelerinden biri üretiliyor.
Ee, pazarlardan akşam arta kalan meyve ve sebze atıklarını solucanlarımıza fermente ederek makinelerimizle yem olarak üretiyoruz.
Geri dönüşüm tesisinde verilen eğitimlerle atık eşyalar yaratıcı ürünlere dönüşüyor.
E, bu bizim e, bize gelen bir üniversitenin e, fotoğraf şeyiydi, bu bir plastik. Bu da atık yine. Arkasında eski bir sandalye var. Yine burada basamakta çocuklar burada fotoğraf çeksinler diye ve her atık çöp değildir yazısıyla bir hatıra olsun diye böyle bir çalışma yaptım.
Peki ya bireysel olarak?
Tişört ya da kıyafet alırken daha çevreci olmasına dikkat ediyorum.
Geri dönüştürülebilir E, kıyafetler üreten markalar var. E, eskimiş kıyafetlerimi veriyorum. Onlar bana hediye çeki veriyorlar.
Daha yaşanabilir bir dünya için ürünler çöpe gitmeden bir kez daha düşünmek gerek. Çünkü her şey gelecek için.